Sevgili arkadaşlar, ben Karamel T V'den Karamel. Bugün sizinle bir kutu açılımı videosu çekiyoruz. Arkadaşlar yine kargomuz geldi ama bu sefer miniş değil. Bu sefer bir Ever After High bebeği. Ee, hangisi olduğunu göreceksiniz. Ever After High sevenler görebilir. Aslında Monster High alacaktık ama ben bu bebeği beğendim. Ever After High'mış o da, yani şansımıza, ama yine de güzel. Umarım siz de beğenirsiniz. Hmm, beklemek istemiyorum. Hadi hemen geçelim. Ben nereye gidiyorum? Burada duracağım. Arkadaşlar kutumuz bu. Bu da yardımcımız makas. Bu olmadan zaten kutu açılamıyor. Bildiğiniz gibi olmuyor yani. Hadi o zaman hemen açılıma geçelim. Arkadaşlar bunu açmak birazcık zor olacak. O yüzden ben bunu açıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi kesmekle uğraşacağız. Ve evet arkadaşlar, bebeğimizi açmayı başardık. Aslında bunu açmak denilemez. Sadece şu kartondan çıkarabildik. Şimdi bunu açacağız. Ama önce tabii ki de kutuyu tanıtıyoruz. Bebeğimizin tipi bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde kalkana benzeyen garip bir şey var. Bir elbisesi, kilotlu çorabı. Ne denir ona? Ayakkabı, Ever After High simgesi ve adı Rosabella Beauty. Bu da kendisi zaten. Arkasında açıkçası daha güzel şeyler varmış. Bu da onun grup arkadaşları Bunny Blanche'miş. Bunun adı Azeline Ella. Bu da bizim Rosabella Beauty. Çok sevimli gerçekten. Ben bunu hemen açmak istiyorum. Tatlı çünkü. Haydi o zaman beklemeyelim, açalım. Şimdi ben bunu açana kadar bir yarım saat daha beklersiniz siz. Aslında hiç de beklemediniz. Hemen açtım. Bakın. Hemen açtım. Biz bunu makasla halledelim ama saçını kesmemeye özen göstermemiz lazım. Tabi buna da olmaz ki. Bakın bebeğimiz orada duruyor. O yüzden onu zarar vermeden almamız gerekiyor. Aldım bile. Ve şimdi dokunma keyfi. Hii, saçları çok güzel ha. Şurada dirsekleri oynuyor. Dizleri oynamıyor. Ama yine de olsun, bu güzel bebekmiş. Ben bunu beğendim de. Ama önce açmam lazım. Ben de seni sevdim dostum. Önce beni çıkarsanız diyorum. Kaldım burada resmen. Bunun arkasında açma yerleri açıkçası yokmuş. <laughs> Biz bunu bu şekilde açacağız o yüzden. Ama saçını kesmemem lazım. Sorun da orada zaten. Bu makas işe yaramıyor hiç ya. Bu makasın nesi var böyle? Sonunda belindekini açmayı başardım. Bir de ayaklarında var. Onu açmak zaten çok kolay. Şu şekilde çıkıyor ama saçında olan şu gıcık lastiği açmamız lazım. Bir de boynunda da var arkadaşlar. Arkadaşlar bebeğimizi ve aksesuarlarını açtık. Bebeğimiz gerçekten çok güzel. Şimdi tanıtacağım onu. Bekleyin beş dakika, hemen geliyorum ben.
Arkadaşlar ilk olarak gözlüğüyle başlayalım. Bu şekilde bir gözlüğü var. Şu düğümünü çözmek lazım. Tabii çözerim ben onu. Böyle bir gözlüğü var arkadaşlar. Sonra bu şekilde yayı ve oku var. Bu böyle çekilemiyor. <laughs> Çekilebiliyor diyecektim ama çekilemiyor yani. Ama yine de güzel. Böyle bir ok. Ve bu da kendisi. Yalnız kamerayı birazcık <laughs> yüksekte tutmam lazım. Boyu uzun. Arkadaşlar bebeğimizin saçları bu şekilde gördüğünüz gibi. Pembelikler ve kahverengilikler var. Farklı farklı renkler var. Farklı farklı dediğim de iki renk. Ama olsun. Şekilde pembe önündeki saçı. Aralardaki saçlar falan kahverengi. Şurada kalkana benzeyen garip bir şey var. Bunun ne olduğunu inanın anlamadım. Ama gerçekten de çok güzel. Bu çıkıyor mudur ki? Çıktı kesin ama nereden çıktığı belli değil. Üstünde bu şekilde çiçekli bir kıyafeti var. Bir de abiye gibi arkası uzun. Şekilde şeyleri var. Adı ne onun? Kilotlu çorap. Böyle. Bir de ayakkabıları var da bunlar da çıkabiliyor tabii ki de. Tabii çıkartabilirsem muhteşem olacak da. Heh. Böyle ayakları var. Çok sevimli bence ve dirsekleri hareket edebiliyor. Bu okçu kız olduğu için galiba da. Ben bunu beğendim yani. Güzel bence. Arkadaşlar aksesuarlarını taktığı zaman da bu şekilde oluyor. Böyle. Bu arada bunun da Rosabella Beauty, zaten bunu söylemiştim. Karamelle de iyi arkadaş olurlar çünkü renkleri be- be- birazcık benziyor. Hele bir de kadroca sığsam. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Hepinize bay bay.